Biyonik teknolojiler gelecekte nasıl yaşamlar sunabilir? Biyonik teknolojiler, biyolojik ve teknolojik sistemlerin birleşimini içeren bir disiplindir. Biyonik teknolojiler, insan bedenini ve işlevlerini iyileştirmek için kullanılmaktadır. Biyonik teknolojiler, gelecekte yaşamlarımızı birçok yönden iyileştirebilir. Örneğin, biyonik teknolojiler aşağıdakileri sağlayabilir. Daha iyi sağlık ve yaşam kalitesi. Biyonik teknolojiler, sakatlıkları ve hastalıkları tedavi etmek için kullanılabilir. Örneğin, biyonik uzuvlar, felçli kişilerin hareket etmesine yardımcı olabilir. Biyonik organlar, organ yetmezliği olan kişilerin yaşam kalitesini iyileştirebilir. Daha fazla güç ve performans. Biyonik teknolojiler, insan gücünü ve performansını artırabilir. Örneğin, biyonik kaslar, sporcuların performansını artırabilir. Biyonik gözler, gece görüşünü iyileştirebilir. Yeni yetenekler, biyonik teknolojiler, insanlara yeni yetenekler kazandırabilir. Örneğin, biyonik kulaklar, işitme engelli kişilerin konuşmayı anlamasına yardımcı olabilir. Biyonik gözler, renk körlüğünü iyileştirebilir. Biyonik teknolojilerin gelişimi, hızlı bir şekilde devam etmektedir. Araştırmacılar, biyonik teknolojileri daha da geliştirmek için çalışıyorlar. Gelecekte biyonik teknolojiler, insanlığın geleceğini şekillendirebilecek önemli bir rol oynayabilir.